Selamünaleyküm arkadaşlar. 40. hafta dersimize hoş geldiniz. Bu haftanın konusu övgü ve kınama kelimeleriyle ecvef fiillerin mezit hallerini göreceğiz inşallah. İlk önce yeni kelimelerimizle başlayalım. Evvela ni'me, ne iyi demek, yani övgü ifadesidir. Mesela ni'mel kitabı, ne iyi kitap, ne güzel kitap anlamında kullanılır. Bi ise kınama kelimesidir. Ne kötü, ne çirkin anlamında. Bi isel kitabı, ne kötü kitap. Ala bir şeye gerekir anlamını verir. Aslında bunu daha önce göstermiştik ama bu kadar detaylı açıklamamıştık. Mesela aleyke sana gerekir. Aleyha ona gerekir. Aleyna bize gerekir. Bizim için lazımdır. Ne lazımdır? Ne bize gerekir mesela? Entesebe gitmek. Entesebe pardon, müfret müzekker muhatap sigası entesebe gitmen. Gitmen sana gerekir. Çünkü aleyke burada müfret müzekker muhatap zamiri. Aleyke entesebe gitmen gerekir şeklinde veya aleyke en yecibe veya aleyke en tegule söylemen gerekir veya aleyna en negule söylememiz gerekir gibi anlamlara geliyor arkadaşlar. Buradaki ala harfi cerine bitişen zamire göre ondan sonra gelen fiilin durumu değişebiliyor. Vec'un ağrı demek. Ecabe cevap verdi demek. Ecabe fiili bazen bazı durumlarda geçişli olabiliyor, bazı, bazı durumlarda da geçişli olmuyor. Harfi cer ile müteaddi oluyor, yani mef'ul alabiliyor. Bunu biraz sonra göreceğiz daha detaylı bir şekilde. Ecabehü mesela burada geçişli olmuş, ona cevap verdi. Yücibü cevap verir, icabeten cevap vermek şeklinde Türkçe'ye çevirisi yapılıyor. İstagrabe tuhaf buldu. E'da yu'di igdaen vermek ifal babından. Melik kral demek. Bir önceki dersimizde anlatmıştım. Melike kelimesinin fiilinin isim hali var diye. Bakın burada da isim hali kral. Çoğulu ise mülük krallar şeklinde gelir. Teşacera kavga etti. Rihle gezi demek. Bugün bu haftanın cümlesi ise ehabbü şeyin ilel insan ma muni'a. Ehabbü şeyin en sevimli olan ilel insani insana ma ol bir şeydir ki müni'a yasaklandığı şeydir. İnsana en sevimli olan şey yasaklandığı yani engellendiği şeydir. Bakınız burada ma nefi edatı değil de şey anlamına gelmiştir arkadaşlar. Biliyorsunuz ma'nın çeşit çeşit halleri var. Bazen fiili maziyi nefi eden, bazen nehil ması, bazen ismi mevsul anlamına gelebiliyor. Bazen de cins Herhangi bir şey anlamına da gelebiliyor arkadaşlar. Şimdi nime ve bi'seyi burada gördük. Fakat nime ve bi'senin nitelediği kelime eğer müennes ise o zaman sonuna açık T getirerek söyleriz. Mesela ne kötü ne iyi araba diyelim mesela. Nimet seyyara, ne iyi araba. Çünkü seyyara kelimesi müennes olduğu için nime değil de nimet şeklinde açık T ile müennes kalıbında gelmiştir. Ne kötü araba diyecek olursak ne diyeceğiz? Bi'set seyyara şeklinde söyleyeceğiz arkadaşlar. Evet, biraz önce ecabeden bahsettim. Şimdi burada detaylı vereyim. Şimdi ecabe fiili bazen an harfi ceriyle kullanılır. Nasıl durumlarda? Mesela bana cevap verdi, ona cevap verdi, bize cevap verdi gibi insana, yani gerçekten bir cevap verilecek bir nesneyi, bir şeyi kastettiği zaman, nesnesi cevap verilecek bir şey olduğu zaman, gerçi bu nesne olmuyor, dolaylı tümleç oluyor ama dolaylı tümleci gerçek bir kişi olduğu zaman harf-i cereye ihtiyaç duymaz. Ama eğer dolaylı tümleç bir nesne ise, yani gerçekten cevap verilecek bir şey değilse, o zaman an harfi ceriyle kullanılır. Mesela ecabe cevap verdi. Es suale suale. Suale cevap verdi derken sualin kendisine mi cevap verdi, yoksa suali soran, yani soruyu soran kişiye mi cevap verdi? Şimdi normalde soruyu soran kişiye soru hakkında cevap vermiş oluyor, öyle değil mi? O zaman soru bu kişinin muhatabı olmadığından dolayı, yani soruya gerçek anlamda cevap verilemediğinden dolayı an harfi ceriyle kullanılıyor. Yani biz soruya cevap verirken aslında soru hakkında bir kişiye cevap veriyoruz, değil mi? Karşımızda muhatap aldığımız biri var. O kişiye biz soru hakkında cevap veriyoruz. Dolayısıyla burası an harfi ceriyle kullanılır. Peki ben onun yerine şöyle desem, bana cevap verdi. Mesela ecabeni, bana cevap verdi. Evet, cevap veren kişi kime cevap veriyor? Bana cevap veriyor. Ben kimim? Gerçekten sorunun muhatabıyım. O zaman burada harfi cer kullanmamıza gerek yoktur. Bu şekilde kodlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela diyor ki soruya cevap verdiler cümlesini kurunuz. Soruya cevap verdiler. Kimler vermiş? Çoğullar. Bakın verdiler diyoruz. O zaman fiili mazinin çoğul cemi kalıbını getireceğiz. Ecabü cevap verdiler. Neye cevap vermişler? Soruya. Şimdi soru bizim gerçek anlamda muhatabımız mı? Yoksa bize birisi bir şey soruyor ve biz o soru hakkında o kişiye mi cevap veriyoruz? Tabii ki soru hakkında cevap verdiğimiz için buraya denden dolayı anlamına gelen an harfi cerini getirip anis sual ediyoruz. Ecabü, onlar cevap verdiler. Anis suali, sorular hakkında, soru hakkında Onlar cevap verdiler. Bize cevap verdi ifadesini kullanacak olursak ecabena, ecabe cevap verdi, na bize. Biz dediğimiz insanlar gerçek muhatap olduğu için burada harfi cersiz olarak ecabena ifadesini kullandık arkadaşlar. Se'le fiilini görelim. Se'le fiilini daha önce görmüştük diye hatırlıyorum. Se'le fiili istisna bir fiildi. Ne yapıyordu? Önce dolaylı tümleçini alıyor, sonra da nesnesini alıyordu. Mesela öğretmene geziyi sordum. Yani öğretmene gezi hakkında soru sordum ifadesini kullanacak olursak diyeceğiz ki seeltü sordum kime? Önce nesneyi getirdik. El üstaze öğretmene. Ne hakkında sordum? Anir rihleti gezi hakkında. Gezi hakkında yani geziyi öğretmene sordum şeklinde kullanıyoruz. Cümlemizi oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, burada bir örneğimiz var. Çocuğa öğretmeni sordum. Hemen kuralım. Seltü ben sordum. Kime sordum? Et-tıfle çocuğa. Bir dakika kapıyı kapatayım. Kime? Et-tıfle çocuğa. Neyi sordum veya ne hakkında sordum? Anil müderrisi öğretmen hakkında. Çocuğa öğretmen hakkında sordum veya çocuğa öğretmeni sordum şeklinde Türkçe çevirisi yapılabilir. Ama Arapça cümle dizilimi seeltü ettifle anil müderrisi şeklinde kurulur arkadaşlar. Bunu sakın ola öğretmene çocuğu sordum şeklinde Türkçe'ye çevirmeyelim. Se'le fiilinin istisna bir fiil olduğunu, önce dolaylı tümleçine sonra da nesnesini aldığını unutmayalım arkadaşlar. Geldik ecvefi vavi bir fiilin mezit halinin nasıl çekimlendiğini görmeye. Şimdi burada gale fiilimiz var. Gale fiilinin aslı gaveledir. Ecvefi vavi bir fiildir. Bunu ifal babına naklettiğimiz zaman ekale yuqilu ikaleten, tefil babına naklettiğimiz zaman gavvele yukavvilu takvilen şeklinde tasrif olunur. Bakınız tefil babına naklettiğimiz zaman ortadaki illet harfi olan vav ne yaptı? Geri döndü. Hasfedilmedi, yok edilmedi. İllet harfini geri döndürterek, yani sanki gaveleyi, hani nasarayı nassara, ketebeyi kettebe, fealeyi feale şeklinde okuyoruz ya, bunu da gavele diye ele alıp, yani illet harfini hasfetmeden tefil babına naklediyoruz. Gavvele yukavvelu takvilen şeklinde oluyor.
Mufaale babına naklettiğimiz zaman gavele, yine bakınız illet harfi geri döndü, hasfedilmedi, yok edilmedi. Gavele, yugavilü mugaveleten. Tefeul babına naklettiğimiz zaman tekavvele, yetekavvelü tekavvül. Tefaül babına naklettiğimiz zaman tekavvele, yetekavvelü tekavvül şeklinde tasrif olunur. Geldik infial babına. İnfial babına naklettiğimiz zaman buradaki vav aynen if'al babındaki gibi yine yok ediliyor. Gale şeklinde, yani infial babına nakledeceğiz. İngale olacak. İngale yengalü ingiyalen. Bunun mastarında şöyle bir değişiklik var. Aslında bu ecvefi vavi bir fiildi. Bunun aslının yani mastarının ingivalen şeklinde gelmesi gerekiyordu. Fakat ingiyalen şeklinde geldi. Neden? Çünkü alimler şöyle demiş. Kesreden sonra vav harfinin değil de y harfinin gelmesi daha münasiptir. Lisana daha uygundur. O zaman biz kesreden sonra gelen vav'ı y'ye tebdil edelim, y'ye değiştirelim ve bunu ingiyalen diye okuyalım demişler. Ve ecvefi vavi bir fiilin infial babına nakledildiğinde mastarının bu şekilde gelmesi kararını almışlar. Biz de bu kuralı kabul edip bu şekilde okuyoruz arkadaşlar. Yani ecvefi vavi bir fiil infial babına nakledildiği zaman mastarında ingivalen değil de ingiyalen şeklinde ingiyalün veya ingiyalin veya son harfin harekesi önemli değil, daha önce de demiştim. İrabına göre bu hareke değişikliği olunabilir, yapılabilir demiştim arkadaşlar. Buna takılmayın. Bende ağız alışkanlığı var. Genelde mastarları üstünlü okuyorum. Evet, ingiyalen şeklinde okuduk arkadaşlar. Geldik iftial babına. İftial babının da infial babından bir farkı yok. Yine iqtale, yaqtalu, iqtiyalen şeklinde okuduk. Aslında iqtivalen idi mastarı. Yukarıdaki kural burada da geçerli. Kesreden sonra vav'ın değil de y'nin gelmesi daha münasiptir. O yüzden vav'ı y'ye tebdil ettik. İqtiyal oldu arkadaşlar. İstifal babına bakalım. İstekale yestakilu istikale şeklinde tasrif olunuyor arkadaşlar. Evet, şimdi burada dame fiili verilmiş. Damenin aslı devemedir arkadaşlar. Damenin aslı deveme, yani ecvefi vavi bir fiil. Bunu ifal babına nakledelim. Edame yudimü idameten. Tef'il babına nakledelim. Devveme yudevvimü tedvimen. Mufale babına nakledelim. Daveme yudavimü müdaveme.
Tefeül babına naklettik. Tedevveme yetedevvemü tedevvüm. Tefaül babına naklettik. Tedaveme yetedavemü tedavüm. İnfial babına naklettik. İndame yendamü indiyam. Bakınız aslı indivam idi. Kesreden sonra vav'ın değil y'nin gelmesi münasip olduğu için indiyam oldu. İftial babına nakledelim. İttame dedik. Neden idtame demedik? Çünkü dal harfinden sonra, sakin dal harfinden sonra t gelirse idgam mütecaniseyn olur. Ve buradaki dali t'ye idgam ederek ittame diye okuruz arkadaşlar. İttame yettame ittiyamen aslında ittivamen idi. Yukarıdaki kural burada da geçerli. Kesreden sonra vav gelmez. Vav'ın değil de y'nin gelmesi daha münasiptir. O yüzden vav'ı y'ye tebdil ettik. İttiyamen oldu. İstifal babına naklettiğimiz zaman istedame, yestedimü, istidameten, istidamen şeklinde gelir arkadaşlar. Geldik ba'a kelimesine. Burası ecvefi yai bir fiildir. Ba'a ecvefi yai bir fiili örnektir. Çünkü bunun aslı nedir? BYA'dır. BYA'yı yani ba'ayı ifal babına naklettiğim zaman eba'a yubi'u iba'aten. Tef'il babına naklettiğimiz zaman illet harfi olan y geri dönecek. Beyye'a yubeyyi'u tebyi'. Mufale babı baye'a yubayi'u mubaye'a. Tefe'ul babı tebeyyi'a yetebeyyi'u tebeyyü'. Tefaül babı tebayi'a yetebayi'u tebayyu'. İnfial babı inba'a yenba'u inbiya'. İftial babı ibta'a yebta'u ibtiya'. İstifal babı isteba'a yestebi'u istiba'a şeklinde tasrif olunuyor. Burada mastarlarda herhangi bir sıkıntı var mı? Yok. Çünkü burada zaten inbiya, aslı da inbiya, iptiya, aslı da iptiya. Vav'ın y'ye tebdil olması gibi bir durum yok. Çünkü ecvefi ya'i bir fiil zaten. Sara kelimesini çekelim. Sara'nın aslında seyeradır. Yani ecvefi ya'i bir fiildir. Bunu ifal babına naklettiğimiz zaman esara yusiru isaraten, isara veya tefil babına naklettiğimiz zaman seyyera yuseyyiru tesyir, mufale babına naklettiğimiz zaman sayera yusayiru musayera, tefeül babına naklettiğimiz zaman teseyyera yeteseyyeru teseyyür, tefaül babına naklettiğimiz zaman yazmadım ama çekeceğim, dinleyebilirsiniz. Tesayera yetesayeru tesayur, İnfial babına nakledersem insara yensaru insiyar, iftial babına nakledersem istara yestaru istiyar, istifal babına nakledersem istesara yestesiru istisaraten şeklinde olur arkadaşlar.
Burada T yuvarlak T'ye getirmemişim. Siz getirirsiniz. Evet, günün diyaloğuna geldik. Geçen haftaki diyalogda sanırım ses kesilmiş, video bitmiş. O yüzden geçen haftanın diyaloğunu da yapalım bu hafta. Dayyib erdini tezkira ila Berlin. Güzel, bana Berlin'e bir bilet ver. Hadihi huviyeti, bu benim kimliğim. Ve hâdâ mi'etani dolar, bu da 200 dolar diyor. Ve hâdihi tezkiratüküm, acenteci yani bileti satan kişi. Hâdihi tezkiratüküm, bu biletiniz. Rihlete saide, iyi yolculuklar, ya Seyyide Ahmet veya ya Seyyidete Fatma şeklinde ifade edilir. Rihlete saide güzel bir ifadedir. İyi yolculuklar anlamında kullanılır. Cezakümullahu hayra, Allah sizden razı olsun. Allah güzel karşılıklar versin size diyor bileti alan kişi. Evet, ya ebe, bugün bu haftanın diyaloğuna geldik. Ya ebe, babacığım, hel tezheb ila Berlin, siz Berlin'e mi gidiyorsunuz? Neam, sevhasu an amelin cedidin hünake, orada yeni bir iş arayacağım. Li mev'idi me'a şirketeyn, iki şirketle benim randevum var diyor. Çocuğu ona veffekakallah, Allah seni muvaffak kılsın diye cevap veriyor arkadaşlar. Evet, bu haftaki dersimiz bitti. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar.